Şöyle yere vurmam lazım bunun havası.
Niye?
Aa, ne yapıyorsunuz öyle?
Nazmiye abla şeker şeyi yerde dövüyor.
Yere vurmam lazım havasını almam için.
Bu arada süremiz gidiyor Nazmiye abla, hızlı olmamız lazım. Elmaları ha, üstünde mi kalıyor elmalar?
Hı hı.
E bunun içine krema koyacak mıyız?
Yok. He, koyacaktım. Bir saniye, bir saniye.
Bir saniye dur, kafamız karıştı.
Evet, kafam karıştı.
Şimdi bu kremayı çıkarttın ya sen, bu kayısı reçelini. Bunlar nereye koy?
Kayısı reçelini koyacaktım da geçti.
Nereye konacaktı bunlar?
Buna konulacaktı.
Hamurun içine kayısı ve krema mı konacaktı?
Evet. Bir bakayım. Ben yazmıştım ama.
Sen o defteri bir bana ver.
Kaşığı. Yo, burada krema yok.
Sen ver bakayım. E var abla.
Hani?
Üç tane elma, bir iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, üç yemek kaşığı kayısı reçeli, biraz pudra şekeri, bir çimdik tuz.
Tamam var o. Tamam, reçel var. Tamam. Ha.
Ama üstü için mi, içi için mi, o arası için mi demiyor. Acaba bunu arasına mı sürüyorsun?
Kremayı mı?
He.
Yok.
Ne diyorsun?
Bana sormayın, ben bilmem. Ama isterseniz bu işin uzmanı bir şefi arayıp sorabilirim sizin için.
Arayın. Benim fırçam nerede?
Sağlam bir şey.
Çok sağlam.
Ara. Ara çabuk.
Fırçam nerede?
Alo.
Efendim?
Şefim merhabalar.
Anne.
Efendim?
Kız dış ses seni aradı. Az önce bana dedi ki şefi arayacağım dedi. Şefe soralım, bir tarif soracak da. Yine seni kattı programa. Ben söyleyince diyor ki iki lafın birini annene getiriyorsun, gene konu sana geldi. Anneciğim
Benimle niye uğraşıyorsun? Şöyle adamcağız benimle niye uğraşıyorsun ya?
vallahi burada benimle uğraştı yetmiyor, ta seni arıyor oralardan. Ama bir şey diyeceğim, senin elinin lezzetine güvendiği için.
Şimdi çıtır böreği yapacağım.
İnşallah bildiğim sorular geliyordur.
Pek bildiğin sorular olduğunu sanmıyorum. Yani Bayburt'ta Alman pastası yaptığınızı zannetmiyorum.
Remziye Hanım bakın telefonun diğer ucunda Türkiye'nin yıldızı şefi var. Takıldığınız yeri ona sorabilirsiniz.
Alman pastasına krema giriyor mu girmiyor mu?
Ben hiç bu hayatımda Alman pastası yapmadığım için bilmiyorum.
Ya bu kadın Almanya'da gelen akrabası bile yok. Bu kadın Alman çikolatası yemiş kadın bile değil. Ne bilsin Alman pastasını.
Senin varsa sen söyle yavrucuğum.
Gözün kör olmasın. Burada seni övüyorum. Yapacak bir şeyimiz yok.
Yapmadığım bir şey kendimi övemem anne.
Evet evet. Doldurma mantısı lor dolması olsa bilirdin ama Alman pastasını bilemez. Ben de dedim ki tanıdık bir şefi var galiba bunun.
Reçeli daha sonra süreceğim üzerine piştikten sonra.
Dedim ki bak deseydin annem çok iyi su böreği yapar. Meşhur bir tane aşuresi vardır. Aşureyi çok iyi yapar.
Evet, annem klasiklerin kadını, dışarı çıkmıyor.
Hemen.
İçeride hep.
Annem beş çayı programına katılsa ne yapar?
Anne, şimdi dinle, beş çayına programa katılsaydın eğer. Altı çeşit bir şey say bana. Bir.
Elmalı turta yapardım.
Okey.
E, su böreği yapardım.
Oo.
Kız iki saatim var, fazla sallama.
Onu açar açar. O, ne su elmalı turtadan olacak ki? Ondan sonra E, sarma yapardım, zeytinyağlı dolma sarardım.
Evet. Tamam.
E, Amerikan salatası yaparım.
Tamam, biraz ortaya yumuşak bir şeyler olsun. Aa anne, senin karbonatlı poğaçan çok meşhur biliyorsun, kabartma tozlu.
Ha, ha, evet, o günü yaptığım, evet, onu da yapabilirim.
Evet, dış sesin evinde de yapmışsın, hatırlıyorsun. Tepsiyi zor aldık elinden.
Evet, götürmüştüm.
Bu detayları versene anneciğim. Tamam, bence bunlar yeterli. Güzel. Sağlam menü.
Bence de.
Zaten su böreği iki saatin içinde zor.
Aynen. Ivır zıvır değil.
Nasıl?
Ivır zıvır değil. Hem de birbirini destekliyor yani.
Evet. Evet, yalandan masayı zerzevatla doldurmuyoruz anneciğim.
Ha yok yok.
Dişimize gelecek iddialı şeyler koyuyoruz ortaya.
Hayır, arkamdan kimseye söyletmek istemem yemek.
Aynen öyle. Konuşuruz ama konuşturmayız elhamdülillah.
Hayır. Benim için mutfak önemli.
Evet, benim için temizlik, senin için mutfak. Öpüyorum seni tatlım, görüşmek dileğiyle.
Aynen. Ben de seni yavrum. Herkese selam.
Hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Bence bir şey değil mi? Şu zamana kadar kimse şu menüyü saymadı. Elmalı turtanın elmasının e'si bile geçmedi.
Evet ya, şu anda evet.
Bak, elmalı turta. Görüyor musunuz?
Alman pastasına koydum işte ben de elmayı.
Bir elmalı turta patlatabilirdik bence.
Evet, evet.
Ümran Şef'e teşekkürler.
Ümran Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bunları evde de yapmanızı diliyoruz. Abla acele etmemiz lazım. Neye geçiyoruz şimdi?
Yufkayı.
Muhallebi şu anda katılaşmaya başladı yavaş yavaş.
Tamam.
Bunun içine kremayı ne zaman katıyorsun sen?
Ee, ocaktan alacağım.
Ha.
Soğuyacak hafiften.
Ondan sonra.
Ondan sonra hem e, krema hem de bir vanilya koyacağım.
Tamam, okey.
Aa!
Ne oldu? Pasta mı yandı?
Hadi çabuk koşun bakın fırına, pastanız yanmasın.
Kız!
Ah, pasta, pastam gitti. Allah, pastam gitti, pastam gitti. Hayır, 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 hayır. Açamam ama şu anda. Hayır, daha var, daha var. Açarsam söner. Hayır, daha var, daha var. Daha var. <laughs> Muhallebi gitti. Allah'ım. Ay.
Kız ne oldu?
Muhallebi.
Muhallebinin başındayım ben.
Ha, tamam, unutmuş.
Şey ne oldu? Kadayıf aman pa...
Yok, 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 daha var, daha var.
Bak.
Açmadım. Beni oyuna getireceklerdi.
Yalandan, ya yalandan, yalandan orada, bizi burada Allah seni kahretmesin.
Açacaktım, sönecekti benim pastam. Sönecektim, evet. Ha, sönecekti. Ay.
Koskocadan ortalığı nasıl karıştırıyorsun?
Yani korktum yandı diye. Ben neden fırını buraya getirmedim?
Allah aşkına Nazmiye abla, zaten Vezüv yanardağ gibi burası, onu da buraya getir yanalım.
Aa, git gel, bu sefer ben terden ölüyorum. Ha, gitti.
Bence arada, arada seni Allah böbreğimin taşı düştü. Ay böbreğimin taşı düştü vallahi billahi. Sen de onun peşine içeri geliyorsun değil mi?
Şöyle.
Sana da soracağım sonra be.
Tamam, ben tekrar ocağa koyuyorum bunu.
Tamam bakın. E, muhallebi biraz cıvık oldu diye tekrar sudan nişastayı açtık. Görüyorsunuz. Karıştır abla. Evet, muhallebimiz katılaşınca taslara dökeceğiz ve ondan sonra sıradaki yemeğimize geçeceğiz. Haydi buyurun.
Ay, pastam yanacak. Pastam yanacak. Allah'ım inşallah yanmamıştır. Şimdi açabilirim. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.